Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz de beni de görecek olur görüyorsunuz. Ben de Allah'ıma çok şükür iyiyim. Bugün dedim bisküvitli pasta yapayım dedim. Önce sütümü boşaltıyorum, 1 kilo sütümü. Arkasından unumu, arkasına nişastamı, arkasından şekerimi, arkasından da kakaomu şöyle göstereyim. Bunu güzelce karıştıracağım. Ondan sonra ocağımın altını yakacağım. Şunu şöyle güzelce karıştırayım. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Devamlı karıştırmam gerek. Hem topaklanmasın. Şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi altını kapatacağım. Arkasından margarimi şöyle biraz daha koyacağım. Şöyle. Arkasından vanilyamı, şimdi karıştıracağım. Gördüğünüz gibi güzelce oldu. Şimdi pastamızı yapmaya hazır. Şimdi arkadaşlar şöyle bisküvimi kesiyorum. Altlarını şöyle düzelteceğim. Şöyle. Şöyle güzelce düzeltiyorum. Şimdi şöyle güzelce şöyle yapıyorum. Şöyle biraz daha koyuyorum. Elim yandı.
Şöyle güzelce. Şöyle pudingi böyle sürdüm. Güzelce yedirdim şöyle bisküvinin üstüne. Şimdi ikinci katını şöyle yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bugün dedim püskürtlü dedim pasta yapayım. Hem değişiklik olsun dedim. Hem pratik. İkinci katta bak püskürtleri şöyle güzelce düzdüm. Şimdi tekrar pudinkini şöyle yapacağım şöyle. Şimdi üçüncü katın püskürtünü şöyle güzelce yapıyorum. Şöyle arkadaşlarım. Şimdi püskürtlerimi şöyle güzelce düzelttim. Şimdi üçüncü katında pudinkini şöyle döküyorum. Şimdi dördüncü kata geçiyoruz. Şöyle püskürtlerimi koyuyorum. Güzelce ne? Şimdi dördüncü katı da düzdüm püskürtlerini. Şimdi pudinkini döküyorum. Şimdi beşinci katımızı püskürtlerimizi şöyle koyuyorum. Beşinci katımızı şöyle püskürtler. Beşinci sonuncu katımız. Şöyle düzeltiyorum. Kalan pudinkimizi de üstüne boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi püskürtlü pastam, 5 katlı püskürtlü pastam hazır. Üzerine Hindistan cevizi şöyle serpeceğim. Şöyle. 2 saatte dolapta dinlenecek. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi püskürtlü pastam hazır. Deneyin arkadaşlarıma afiyet şeker olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone, yorum, izleme, beğeni yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.